Arkadaşlar, ıhlamur toplama mevsimi geldi. Çok güzel ıhlamurlar oldu. Burada evimizde 30 yıllık bir ıhlamur ağacı var. Ağaçlar bizim her şeyimiz. Altında gölgeleniyoruz. Bakın salıncak kurup sallanıyor kızım. Onun için atalarımız boşuna dememiş ağaç dikin, ağaç dikin diye. Hem gölgesinden hem besinlerinden faydalanıyoruz. Bakın. Ihlamurlar çok güzel. Topluyoruz. Yalnız şöyle bir sıkıntı var. Birçok arı var burada. Arılar her tarafta. Ihlamur ağacının her tarafında. Sesleri geliyordur vız vız diye. Toplarken zorlanıyoruz. <clears throat> En tepelerde çok güzel ıhlamurlar var. Fakat arılar da orada. Bazen geceleyin toplamak durumunda kalıyoruz. Geceleyin arılar yok. Evet. Ihlamurun da kilosu arttı arkadaşlar. 1 kilo ıhlamur 300 TL olmuş. Bu kadar topladık. Daha da var. Ihlamur toplarken arkadaşlar bu şekilde topluyorsunuz. Şu uzun yaprağınla beraber. Uzun yaprağınla beraber topluyorsunuz. Kaynatırken mesela bu şekilde de kaynatabilirsiniz hemen. Taze taze. Alıp bu şekilde alıp kaynatabilirsiniz. Yani kurumasını beklemeden kaynatabilirsiniz. Tabi kurutmak gerekiyor. Saklamak için kurutmak gerekiyor. Mis gibi kokuyor arkadaşlar. Bu ıhlamur ağacını kim dikmişse buraya Allah razı olsun. Çünkü hem gölgesinden faydalanıyoruz, hem ıhlamurlarından faydalanıyoruz. Çok güzel.